Bir zamanlar kudretli, yenilmez bir savaşçıydım. Önümde durmaya ne yürek ne de kudret yetebilirdi. Şanlı bir dövüş arayışıyla yeryüzünü karış karış gezdim. Ta ki kader beni gölge kapılarına ulaştırana dek. Ataların koyduğu yasaları çiğnedim ve gölge kapılarını açtım. Kapıların ardında öte dünyanın iblisleri vardı. Üzerime çullandılar, etimi parçaladılar, ruhumu emdiler ve beni bir gölgeye dönüştürdüler. Artık ebediyen bu dünyayı arşınlamak ve özgür bıraktığım iblislerle savaşmak zorundayım. Bu kendi ellerimle yazdığım lanetim. <laughs>